Arkadaşlar merhaba. İstanbul Altılısı'nın tahminlerini vereceğim. Geç kaldık ama açıkçası İstanbul programı çok hoşuma gitti. Dolayısıyla cazip atlar var. Onları belki birkaç arkadaşa faydamız olur diye videoyu yayınlamak istedim. Hemen günün birinci koşusundan başlamak istiyorum. 6 numara Karagülcan, yani gerçekten de ilk yarışında mükemmel koştu. 1.19 içerisinde koştu. İstese 1.18'lere düşürebilirdi. Bu da atın ilk yarışında böyle bir derece yapan atın kaliteli bir at olduğunu gösterir. Yani sert rakipleri var. Evet, 1 numaralı Kaisenberg fena bir at değil. Çakıl fena bir at değil. Kızıl Şahin de iyi ama önde gidişat avantajı var. Özak'ın haricinde onu zorlayacak at görünmüyor. Kaisenberg büyük ihtimalle startta kalıyor 3-4 boy. Çakıl geride bekliyor. Kızıl Şahin öyle. Sökmezhan belki bilmiyorum öne gidebilir ama onun da gücü yetmez yani tempo anlamında. Özak'ın da ilk son yarışında dışa saptı. Yani tüm bunlara baktığımızda Karagülcan istediği tempoyu kuracak gibi görünüyor. İlk yarışında da 1.19 yapan bir atın boş bir at olmadığını düşünüyorum ve ben bu İstanbul Zorlu Altısı'na banko olarak öneriyorum 6 numara Karagülcan'ı. Günün ikinci ayağına baktığımızda şartlı bir dişilere ait bu yarışta iki tane tay biraz daha rakiplerinden öne çıkmışlar. Özellikle 1 numara Bonnie Bob çok hoşuma gitti. İtmanı, çalışmalar gayet iyi. Yarışı kazanabilir. Ama 2 numara Chain of Destiny de yani Long Runner'ın anne kardeşi, çok iyi bir ata benziyor. Kazanabilir. O da kazanabilir. 1-2-2-1 ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi günün 3. koşusu zor bir yarış. Gerçekten zor bir yarış ama ben bir atı öne çıkarmak istiyorum. Bu at 2 numara Special One. Bu atın özelliği hem öne gidebiliyor hem önde gidip sprint atabiliyor. Bugün muhtemelen 2-3 gidip düzlüğe doğru içeriden sprint atacak. Önde süratli atlar var. Bunu değerlendirebilecek. Hem öne gelip hem sprint atabildiği için yarışın en şanslı atını 2 numara Special One olarak görüyorum. Bu attan yani ikili bahis oynanabilir, iyi koşacağını düşünüyorum. İlk rakibi 4 numaralı A Fine Day to Fly. Bu atta hızlı gidecek olan yarışlarda sonlarda sıkı gelebilir. Her ne kadar grup sert gibi görünse de yarış gidişat avantajı var 4 numara A Fine Day to Fly'in. Yine 5 numara Maça Kızı sıralamada geri kalmış ama yani rakipler biraz güçlü ama gerçekten de hızlı gidecek olan yarışlarda bu at da etkili olabilir. Burada yani Karkız'ın epey bir arası var. Atomic Blonde çok kaliteli bir at, epey bir arası var. O yüzden yani 2, 4, 5 her ne kadar sıralamada geride görünseler de ters bir netice alabilirler. Dikkat edin bu atlara. Daha sonra çok kaliteli olan 1 numara Atomic Blonde, 3 numaralı Water Lily formda ama bugün istediği tempoyu kurdurmazlar diye tahmin ediyorum ona. Ve 6 numaralı Karkız kaliteli kısrak, her ne kadar arası olsa da ters bir yarış yapabilir. Ben 2, 4, 5, 1, 3, 6 sırasını öneriyorum. Bir tek 7'yi yazmadım. O da gelirse yani geleceğini de düşünmüyorum açıkçası. Zor, zor bir yarış. O da hızlı bir at. Tempo çok yükselecektir öyle tahmin ediyorum. 2, 4, 5, 1, 3, 6.
Üçüncü ayak yine denk atların bir arada olduğu bir yarış. 1 numara Zibidi yine önde yalnız kaçacak gibi görünüyor. Belki 6 numara Red Orchestra ona eşlik edebilir. İyi koşar, iyi koşuyor. Sentetiği seviyor bu at. 2 numara Big Price son yarışta onu geçmişti. 5 numara Enderman sentetiği daha iyi olan bir at. Sert bir jokey var üzerinde. İyi bir yarış yapabilir. 6 numara Red Orchestra kıpırdadı. Ve 3 numara Koca Verizi de geçen sene iyi yarışları vardı. Her ne kadar 54 gün arası olsa da iyi bir yarış yapabilir. 1, 2, 5, 6, 3 sırasını sizlere tavsiye ediyorum. 5. koşuda da ısrarla ve yani dikkatli olmanızı dikkatli olması gereken at 9 numara Sevalcan gibi görünüyor. Son yarışta bir takı değişikliği yapmış. 5. olmuş. Güzel bir yarış yapmış. Bugün çok şanslı olduğunu düşünüyorum. 50 kilo. Mehmet Salih Çelik de bence yarışın en şanslı atı. Dikkat edin. Kazanma şansını yüksek görüyorum. Bu attan da iyi bir yarış kesinlikle gelecektir. 1 numaralı Çivit formda. 10 numaralı Nossi kıpırdıyor sürekli tabela içerisinde. 7 numara It May Rain ve 11 numaralı Bonjour Semavi de fazla startta kalmasa sonlarda güçlü gelebilir. Ama özellikle 9 numara Sevalcan'a dikkat edin arkadaşlar. Geldik 6. koşuya. Burası çok zor bir yarış. Bence atlar birbirine çok yakın ve denk. 4 numaralı Çakmakşah, 7 numaralı Afacan, 8 numaralı Ege'nin Aslanı, 6 numaralı Yüksel Abi, 5 numaralı Nibolu, 9 numaralı Cevherizade ve 1 numaralı Tatavla sırasını veriyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde eğer fazla startta kalmazsa 6 numara Winnerman bu grubu sonlardaki sprintiyle geçer. Son yarışlarını çok beğeniyorum. Bu atın çok güçlü geliyor sonlarda. Bugün de yarış hızlanabilir. Tour de Wings, Golden Pass ve Azmantor yarışı hızlandırabilir. En şanslı at olarak 6 numara Winnerman'i görüyorum. Yeter ki fazla startta kalmasın. 4 numara Kaybe'yi geçen yarış yavaş giden yarışta bile çok iyi koştu. Bugün daha da iyi koşar. 3 numara Azmantor da sentetiği seviyor. 6-4-3 sırasını tavsiye ediyorum. 8. koşu tay yarışlarında 7 numara Venice'yi beğendim. Güzel de bir orijini var. Çirçuz'un kardeşi. Sentetiği sever. İyi bir yarış bekliyorum Venice'den. 8 numaralı Winter Sunshine'da yabancı orijinli bir at. Kurtelen iyi görünüyor. 9 numaralı Zeytin Gözlüm çok iyi bir orijini var. Vincitore'nin kardeşi. O da iyi bir yarış yapabilir. Startı da bir güzel. 1 numaralı Anadolu Edası, bunun da Romanı Calibre'nin yani kardeşi. Bu at da hızlı bir at olabilir. İyi bir at diye tahmin ediyorum. Ve 2 numaralı Eşsiz İnci de uzun zamandır çalışan bir Torok yavrusu. Bu at da iyi bir yarış yapabilir. 7, 8, 9, 1 ve 2 arkadaşlar. Ve günün son ayağında tekimizi burada kullanıyoruz. Yani düzeldiğini gördüğüm son iki yarışı çok hoşuma giden 10 numaralı Uzaya Bakan'ın 50 kiloyla ve 2000 metre sentetiğe daha önce çıkmadı galiba ama çıkıp çıkmaması önemli. Çimi yapan genelde sentetiği de yapıyor.
Bir kere koşmuş. Grup 2 koşmuş uzun bir zaman önce. Ama şu andaki form durumunu çok beğeniyorum. Ben sonlarda adeta uçuyor. Ve son yarışta 1700'de bile yakın ara 5. oldu. Yani bir 100 metre daha olsa yarışı kazanırdı. Kısa vade 6 bir yarıştı. Şu an AGF'de 3. at gibi görünüyor ama ben sonlara doğru 1. at olur diye tahmin ediyorum. 10 numaralı Uzaya Bakan'ı ben sizlere banko olarak öneriyorum. Yarışın hızlanma ihtimali de var. Winterfell kaçacak. Abone önlere yakın gider. Chris Bey belli bir yerden sonra hızlandırabilir. Mitralyos hızlandırabilir. Kızıl Vazo hızlandırabilir. İlla ki yarış bir yerde sürate binecektir. Ve sonlarda Daniel Kaya ile 10 numaralı Uzaya Bakan'ın da çok güçlü bir sprint yapmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Arkadaşlar grup YouTube'da üyemiz değilseniz üye olun lütfen. Mesaj ve yorumlarınızı bekliyoruz. Beğeniler yapılırsa video daha çok ön plana çıkıyor. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Hepinize sevgiler, saygılar ve bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.